Dört bakan hakkında yolsuzlukla ilgili soruşturma komisyonu oluşturuldu. Bu komisyon bakanların Yüce Divan'da yargılanıp yargılanmayacağını karara bağlayacak. Sizce Yüce Divan'a gidilmeli mi?
Vallahi çocuğum hangisi hakkımızda hayırlısı o olsun. Gidilmeli bence de yani. Ama işte ne olacak? Neticede ne olacak yani? Şimdi gidilecek ama bilmiyorum artık ne olacak.
Teşekkürler.
Onlar özgür kalacak. Görürsünüz. Çünkü o AKP'nin değil mi onlar? O bakanlar. Yani saçmalık, vallahi saçmalık. O AKP'nin hiç şeyi bakanların içeriye attırırlar mı? Ben hiç şey etmiyorum bacı. Onlar özgür kalacak. Görün de bakın.
Bence gidilmeli ya. Zaten haklılarsa yani orada da haklı oldukları çıkar. Bence korkmasınlar, gitsinler yani.
Katılıyorum arkadaşa.
Gideceğiz tabii yani, haklı haksız. Yani haklı haksız varsa cezasını çeksin. Haklılarsa da aklansınlar. Yani adalet, hukuk varsa bu doğruyu bulacaktır mutlaka. Gidilmeli tabii yani. Onların da korkacağı bir şey yoktur herhalde haklılarsa yani suçları yoksa. Değil mi?
Gidilmeli tabii. Niye gidilmesin? Varsa yolsuzluk gidilsin. Ama ben şunu diyeyim, bunlar Yüce Divan'da yargılanmaz çünkü arkalarında sayısal güç var. Ama ben şunu demek istiyorum. Türkiye'de kitleyi sokağa dökecek bir lider yok. Halk sokağa dökülmezse bunlar istediğini yaparlar. Öyle bir lider bulamadığımız için ben çok üzgünüm. Yani halk sokağa çıkmak istiyor ama çıkamıyoruz. Akşam yürüyüş vardı, polis, 50 tane yürüyüşçü vardı, 100 tane polis vardı. Kubilay'ın anma töreni için toplanmıştık, yürütmediler. Kitle kimse gelmedi yani. Halkı kitleye sokağa dökecek bir lider arıyoruz. Bunu da bulursanız bize söyleyin, biz de peşine gidelim.
Vallahi bakanların kendilerini temize çıkarmaları için Yüce Divan'a gitmesinde fayda var derim. Gitmesinde fayda var çünkü benim ve dememle veyahut da başka birine benim yargılama gücüm olmadığına göre, halkın yargılama gücü olmadığına göre Yüce Divan'a alacağı karara saygı duyacağız. Yapacağımız bir şey yok.
Gidilmeli tabii. Suçluysa gitsin. Gitmeli tabii. Gitmeli, aklanmalı. Niye kaçıyor ki? Değil mi?
Gidilmeli. Evet. Yargılanmaları gerekiyor çünkü o konuda.
Sizce?
Katılıyorum Yunus abi.
Bence de gidilmeli. Suçsuzsa da gidilmeli yani. Her şey ortaya çıkar.
Gidilmeli tabii ki. Gidilmesini çok istiyorum tabii. Sadece vatandaş nasıl yargılanıyor bırakmıyorlar, onlar da yargılansınlar.
Peki neden gidilmeli?
Haksızlarsa çıksınlar haksızlığı meydana, değillerse yargılansınlar. Neden kaçıyorlar yargılanmaktan? Suçsuzsalar. Demek ki onlar da yargılansınlar, suçsuzsa çıksın meydana. Herkes rahatlasın, onlar da rahatlasın, bizler de rahatlayalım.
Gidilmeli.
Peki neden?
Yani meclise bunlar feshedebilir kendileri, yani yolsuzlukları halledebilirler yani. Ama bence Yüce Divan'da yargılanması lazım. Daha öncekilerin yargılandığı gibi. Ben de çok istiyorum yani yargılanmalarını aslında. Çok iyi oldu bu.
Gidilmeli ama götürmezler.
Neden gidilmeli peki?
Yolsuzluklar ortaya çıksın diye. Kararımız o yani bizim. Her şey açık olsun.
Vallahi bir karar veremiyorum. Birilerine bakarsan gitmeli, birilerine bakarsan kendilerinden özür dilenmeli. Hangisi doğru bilemiyorum. Benim size söyleyeceğim şeydir. Bu ve buna benzer durumlar vatandaşın ruh sağlığını ciddi biçimde kötü etkiliyor. Anlatabildim mi? Öyle olunca ben groke durumdayım. Ne nedir, kim hırsızdır, kim şeydir, iyidir, kim kötüdür bilemiyorum. Onun için cevabım anlaşıldı ortada. Doğru mu? <laughs>
Kesinlikle gidilmelidir.
Peki neden?
Türkiye temize çıkmak zorunda. Bu şekilde dalavereyle, şununla bununla ülke yönetilmez. Başka hiçbir şey demiyorum. Kesinlikle gitmeli, aklanmalılar. Aklanmadığı takdirde bu yolsuzluklar sürer gider, devam eder.
Gidilmelidir.
Peki neden?
Bu ispatlanmış bir şey yani, artık apaşikar bir şey.
Gidilmelidir.
Peki neden?
Yani varsa cezaları çekmeleri lazım. Yani hiçbir ceza, hiçbir hata cezasız kalmamalı.
Ya gidilmelidir illaki ama hani bir şey çıkacağını zannetmiyorum. Çünkü yine allem edip kullem edip yine üstesinden gelecekler. Yani benim fikrim bu yani. Yine hiçbir şey çıkaramayacaklar. Çünkü her şey kontrolleri altında.
Bugün halka 4 bakan hakkında yolsuzlukla ilgili soruşturma komisyonunu sorduk ve sizlere aktardık. Dünyanın gözü burada. Ya siz?